Evet arkadaşlar, az önce Roblox'u silmişim. O, yani az önce Roblox'u silmişim arkadaşlar. Şimdi de o kadar zaman yüklemediğimi biliyordum. Aslında bilmiyordum. Fark ettim arkadaşlar. Bir gün fark ettim arkadaşlar. Yani what? Vay canına. Bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Normal falan filan falan. Git. Git git. Bu siyahlı mı? Miyahlı mı? Bu siyah. Spike. He, tamam şimdi anladım. Spike yazıyor ya. Biz Spike yapacağız. Spike ya. Yani abi Spike yapacağız biz şu an. Abi e, a, e, efsane bir şey diyorum. Şunları alayım da. Evet arkadaşlar bakın. Alamayınca böyle bir ses ve böyle bir şey çıkıyor. Üstünde. Du- Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Eee, ne duymamış. Dı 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 bu. E bunu da aldım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Burada kapı alıcımız var. Kapıyı alıyoruz. Abi onlar ne yapıyor be? What the? Uf. Arkadaşlar düşünsene bunların hepsini bir şeye dönüştürüyorsunuz. Ama altmış beş altmış şey olamaz. Şimdi almak için buradayım. Abi fit. Ne? Bunu ben anlamadım.
Hala alamıyorum. Şimdi bence alabilirim. altmıştan gelsin. Uy. Kapı mı alıyor bu? Kapı alıyor galiba. Deneyelim. Galiba bu kapı al. He bak buradan da. Oo, buradan kaç tane yiyor lan? Buradan bin beş yüz tane yiyordur. Spike. Spık sıp Spike. Draw. Uy, bu ne? Bu ne yapıyor? İnsan falan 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 falan. Oğlum adam bunu çıkarmış lan. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Bir bir şeye bakayım. Ee, bu hiçbir şey almıyordu az önce. Hı, benimkiler para kazandırıyor. Ne alayım? Gel üç. Sen bir verme. Evet arkadaşlar. Kısa, kısa bir kavgadan üzeri geldim. Bunu Allah ve artık ki geliş kapım. Uuu, ne kaç tane param oldu? Anlamadım. Bu ne lan? Elimizde hiçbir şey olmuyor. Aha yumruk. Spider ne var?
Yumruk yumruğa. Siktir. Öldürdü beni. Uh uh. İş iş. İş iş. İş işten geçti diyorlar lan benim makineler. Nerede? Dördüncü gen çıktı. Birinci gen zaten var. İkinci geni çıkardım. Üçüncü geni çıkardım. Ne, üçüncü geni çıkardım. Dördüncü gen kaldı burada. Yazık. Bak şimdi ne yapacağım he. La burada soğuk hakkı var ama. Uuu. Uuu. Bu ne? Şey. Oha! Hey Marvel. Varsın ne? Sabahtan beri kaçan sendin ha. Bana adamdan bir kurtaramadım ya. Ya siz daha çalışın. Yanında da çalışmayın, bunu alalım. Heh. Ne oluyor lan burada? Yumruklar var.
Bak yarıyorum yarıyorum. He, buradan atıyor, buradan atıyor. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uy. Öl bakalım. Öl. Kendimi öldürdüm lan adamı. Galiba. Evet arkadaşlar, bu oyunun sesini siz duyacaksınız. Arkadaşlar, arkadaşlar şu paraya bakın. Bak. Tam altı ve yedi kaldı. Onları yapınca bitireceğim. Hani görevim bitmiş olacak. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, onu aldım. Tek tek bu para oluştu. Alamıyorum. Ne? Alamıyorum. Neredesiniz lan? He.
Kapışma oluştu. Durun durun arkadaşlar. Şu an kapışıyoruz, durun durun. Parayı da almam giderken. Vay! Sana öyle. Seni. Nere seni? Megiç. Megiç, Megiç. Megiç nerede? Megiç yok. Megiç. Sen nesin bir bakalım. Yani sen nesin bir bakalım. Megiç, Magiç. Oğlum ya da amca ya. Adamı, adamı davet ettim, inşallah kabul eder. Uuu, tepeye geçtim. Tepede de öyle bir şey var acaba, onlar ne? Yes be, yine başlamış durumun. Bak herkese geliyor, adamlık yapıyor. Ölür müsün? Git lan buradan. Adam hiç kimse bakamaz.
Neymiş? Bu yeşil var mı? Yeşil veri. Ekledim onu. Ay can gel dedim. Hı. Prima. İnşallah hafıza etmiştir. Uuu, üç tanesi yapmış bile. Alkış. Allah. Ama oynamıyor ki. Allah'ım hiçbir şey yapılmamış daha. Burası boş. Allah kadına yardım ettim. Bak. Senin ona saldır. Ben yine alma saldıracağım. What? What is that?
Anne.
Uy, uuu, oo. Üst kata çıktım artık. Görüş. Sana ne lan?
Benim telefonum nerede?
Evet arkadaşlar ben geldim. Kralınız geldi oğlum. Lan bak kralına bak lan. Panda biraz da geçemez lan. Allah'ım. Onların sülalesini yaparım. Lan kadın oyundan çıkmış. Oha neyse girdiklerinde bu çok para olacak. Ha. İyi. Aa, birini suçluyor lan. Oo. Ay.
Dur lan geliyorum lan elektrik. Ağzını burnunu sıçarım lan ben elektrik. Oğlum bu son değilmiş. Oğlum ben onu yumruklayarak öldürürüm lan. Çekilin lan. Salak kaçıyor lan. Öldürdüm oğlum. Lan ne istiyorsunuz? Geliyorum lan oraya. Ağzınızı sıçmaya gidiyorum lan oraya. Dıtlamaya geliyorum lan sizi lan. Arkadaşını da dıtlarım lan istersen. Şimdi Darkness ı so Zıtlangı da sıçarım lan böyle. Öl lan. Öl lan. Hile var lan sende. İyi lan. Ölmeyi istiyorsan. Ölmeyi istiyorsan. <laughs> Öldü lan. <laughs> Haha salak. Allah'ım ya Rabbim, ben de uğraşmak saatler sürer lan. Ben seni pat yenerim. Lan. Ağzına sıçarım he. Ha. Mı. Mı. Lan bak. Gel. Ağzını da eğittin lan beni sen. Kapını aç da görelim kaç yara olduğunu lan. Öldür işte. Al sen. Ağzına sıçacağım lan senin. Onu nasıl? Almıyor mu? Nereden almış lan? Benim atabiliyorsun. Galiba arkadaşımdan almış. De!
Bak şimdi adama ne yapacağım adama. Ben adamın ağzına sıkarım. Ne gider. Adam olun lan. Adam olun lan. Adam olun lan. Ulan sen kırmızı gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşını da öldürür, seni de öldürürüm lan. Dark öldü zaten. Şimdi sıra sende lan. Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende. Ve on beş daha. on sekiz olması lazım bunun. Lan sen olmaz lan. Lan.
Baştan söyle. Senin kalemin malemin tam mı? Tırnaklarını yeme bana. Kalemlerine bak sen. Silgin, kalem, jilet, git berger, cetvel. Yardım matematik yok mu? Var.
What? Amuk kulesi. What the f- Gel lan ölümüne savaş lan. What? Kız bana geliyor. Lan. Hadi lan ben de uzak savaşıyorum lan. Yok.
Lan ölsene. Uy, yine olmadan gelecek lan, ben biliyorum lan.
Etiketine gerek var Emine, dolabı var onların zaten.
Adamı zaten öldürdü lan. Lan gel lan buraya. Uy. Aa!
Emine kaynıyor.
What? Bana gelmedi. Hello.
On sekiz on dört. Emine on sekiz on dört. On sekiz on dört.
Allah'ım bunları tadına bakın biraz lan. Hiç kimse benim yorumumun tadına bakamıyor. Uy. İyi bir para. Bunu da aldım. Uy, bütün paralar. Bak bak şimdi. Uf. Lan çok iyi lan. Sıkı hok mu? Almak istiyorum bunu, neymiş?
Ha tamam, şu bunları.
Ya.
Anne.
Bu neydi var be?
Korktum. Sadece süper kahraman etiketleri kaldı diye.
Eldivenin yok mu senin? Hani nerede?
Uy, şuna hayvanlara bak. Hayvan. Hayvan nasıl hayvan lan bunlar? Bunlar da bebek. Bebek olsa bebek. Evet arkadaşlar, iki dakika bekleyin. Sonra bay bay.